CHP lideri asgari ücretin en az 30 bin lira olması gerektiğini söyledi. Ayrıca belediyelere uygulanan hacizle ilgili de konuştu. Sığınmacılar üzerinden yanıt verdi haciz tartışmalarına.
Bizim asgari ücret beklentimiz 30, bunun altında yokuz. Şu ana kadar olduğu gibi bundan sonra da sahada, sokakta, fabrikada, her yerde bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Şu anda asgari ücretle ilgili beklentinin 30 bin lira ve üzerinde gerçekleştiğini büyük bir memnuniyetle görüyoruz. Bu yüzden döndüler, ikisinin arasında bir formül olsun, %30-40 arası zam diyorlar. Bizim asgari ücret beklentimiz 30, bunun altında yokuz. Sayın Erdoğan dün ilk kez altın hesabı yapmaya başladı. Arkadaşlarıma demiştim. Biz ısrarla anlatalım. En sonunda bu altın hesabına gelecek, bizim hesabımızı konuşmaya başlayacak. Fitnat teyzemin altın hesabı şaşmaz. Fitnat teyzenin Tayyip Erdoğan'ın iktidarda olmasından dolayı her ay 5,5 çeyrek altın kaybı var. Fitnat teyzem bu hesabı bilir. Emekliye geçim haktır, bir asgari ücret şarttır diyoruz. Tayyip Bey geldiğinde 1,5 asgari ücret alıyordu en düşük emekli maaşı. Şu anda 0,7 asgari ücret.